Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Aşk Mantık İntikam bir uyarlama dizisi. Bu da ilerleyen bölümler hakkında ipucu verebiliyor. Şu an her ne kadar aslından uzaklaşmış olsa da yine de bir takım ipuçları verebilecek gibi. Şöyle başlayacak olursak Ozan'ı bu seviyeden sonra artık geri döndürecek tek şey Esra'nın düşürdüğü bebeği öğrenmesi olacaktır. Ozan ve Esra ayrılığının ana sebebi Esra'nın bebeğini düşürmesiydi. Şöyle bakacak olursak dizide şu anda Çağla ve Çınar'ın annesi de diziye dahil olacak gibi duruyor. Orijinalinde diziye sadece bir kez görünmüştü. Diziye kötü bir karakterde girecek gibi ama orijinalinde annesiydi. Babası kötü karakterdeydi. Burada tam tersi bir durum olduğunu görüyoruz. Ayrıca hafta içi de setten görüntüler ortaya çıkmıştı. Ozan ve Çağla'nın evliliğiyle ilgili. Bakalım böyle bir durum gerçekleşecek mi? Fanlar çok tepki göstermişti. Orijinalinde bir evlilik gibi bir durum söz konusu değildi açıkçası ama orijinalinden dediğim gibi şu anda uzaklaşılmış durumda. Orijinalinde ise Ozan ve Esra'nın evliliğini Arif Bey kendi başına öğreniyordu. Burada ise başka yollardan öğrendi. Ayrıca dediğim gibi setten görüntüler ortaya çıksa da Ozan ve Çağla evliliğini beklemiyorum. Böyle bir durumda dizi kendi bacağına sıkacaktır. Ozan ve Çağla evliliği olmayınca şirketin de zor duruma gireceğini düşünüyorum. İlerleyen bölümlerde Ozan'ın istifasını görebiliriz. Çünkü Arif Bey bu durumda kötü davranacaktır. Kötü yönü ortaya çıkacağını düşünüyorum Ozan'a karşı. İzlediğiniz için teşekkürler.